Aileme ilk defa sürpriz yapıyorum. Biz tam olarak şöyle çıkıyoruz arkadaşlar.
Ay! Ay Fuat ay!
Senin var mı mesela benimle alakalı senin sevmediğin huyun bu dediğin? Bu tarz hayatı çok daha seven bir adamım. Yeah. Sen ne yapıyorsun ya? Günaydın. Günaydın. Bugün bugün benim için çok önemli bir gün arkadaşlar. Ee, Naciye ve Cengiz Sarıgül çiftine en güzel hediyeyi vermeye gideceğim. Onlara çok güzel bir sürprizim var. Ben gideceğim oraya. Büyük bir sürpriz olacak çünkü hiç haberleri yok. Şu anda oraya gideceğim ben. Çok zorlu bir yolculuk olacak. Esasında babam her zaman beni havalimanından alırdı. Ama oradan geçişler falan zorlu bir yolculuk. Çok da vaktim yok. Hemen hazırlanıp çıkmak zorundayım. Uçağı kaçırmak istemiyorum. Of, çok heyecanlıyım. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Hava iste geldik. Biliyorsunuz ki buradan basacağız, gideceğiz. Yetişeceğim. Bugüne kadar uçak kaçırmadım. Allah'ım inşallah da yine kaçırmış olmam. Çünkü hep bir panik oluyorum bunda ya. Muhtemelen aramızda da vardır böyle birkaç kişi benim gibi stres olan bu konuda. İki dakikam kaldı. Size bir selam vereyim dedim. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Bye bye. Geldik artık kapımızda bulduk. En büyük stresimiz olan uçağa yetişme problemini de ortadan kaldırmış olduk böylelikle. Biraz böyle uyku sersem, biraz panik bir açılış yaptım. Özür dilerim. Panik de oldum yani. Aileme ilk defa sürpriz yapıyorum. Onların yanına gitmeyle alakalı ilk defa bununla alakalı bir sürpriz yapıyorum. Zaten çok özlemiştim onları da. Bu son yazın gittiğim zaman çok keyifli vakit geçirememiştik. Çok apar topar olmuştu. Bu sefer hakikaten tatilin tadını çıkartacağım. Sobada ısınacağım. Ateşte çaylar demleyeceğim. Çok çok güzel, çok dinleneceğim bir tatil beni bekliyor. Ve her şeyin üstüne de annemle babamın yanında olmuş olacağım. Şimdi buradan uçağa yetiştik. Bingöl Havalimanı'nda indikten sonra bir buçuk iki saatlik bir yolculuğumuz daha var. Böyle bakalım, umarım bulacağım. Bana şans dileyin. Ya bulurum muhtemelen de kolay bulurum inşallah.
En korktuğum anı atlattık. Yani şimdi şeye geldik. İlçe otobüs durağına. O da bakın şöyle şurası. Adaklı'ya doğru yol alacağım inşallah. Artık son bir şey kaldı. Annemler evde mi? Umarım evdelerdir. Umarım evdesinizdir anne. Şimdi Adaklı'ya doğru hareket edeceğiz. Buraya her geldiğimde burada kalma fobisi yaşıyorum. Yani ya araç bulamazsam. Korktuğum kadar değilmiş. Sonunda geldim. Bakalım sürpriz tutacak mı? Ben ilk defa bu arada Bingöl'e kışın geliyorum. Burayı karda kışta ilk defa görüyorum. Felaketmiş ama şey çok güzel, böyle bir odun kokusu geliyor sobalardan. Bayılırım. Şimdi şuradaki yokuşu çıktıktan sonra direkt annemlerin oraya ulaşmış olacağız. Yerler buz. Az kaldı ve çok açım. Aşırı derecede açım. Annemin yemeklerini annemler kadar çok özledim. Bu bizim mahalle. Biz tam olarak şu eve çıkıyoruz arkadaşlar. Şu eve işte bu. Annem pencerede değilse eğer yırttık. Sürprizi bayağı ilerletiyoruz. Ama annem penceredeyse kesin tanır beni. E yani. Pencerede yok. Burayı atlattık. Tamam, en zor kısım bitti.
Ay! Ay! Ay Fuat, ay! Gel gel! Cengiz!
Ay.
Ay ben sana kurban olayım.
Gel.
Ay! Ay! Fuat! Ay! Ay Fuat sen ben sana kurban olayım. Ay ben sana kurban.
Sobayı kaçırır mıyım sobayı?
Ay! Ay ben sana. Ay! Ay!
Sürpriz yaptım size, sürpriz.
Oh, kurban olayım ben sana ayaklarının altına.
Ay.
Ben sana yana kurban olayım.
Gel babam öpeyim seni.
Ya. Fuat ya sen çok şeysin.
Elimi... Oh. Oh. Niye ağlıyorsun anneciğim? Sürpriz yaptım güzel güzel. Tatlı getirdim size.
Hoş geldin babam ya.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin ya. Özlediniz mi?
Ay Fuat ya, Fuat ya, Fuat ya, Fuat ya.
Ay.
Ben hiç beklemiyordum ya diyor Bodrum'da diyor sen çekmiyor diyor.
Yaz evine mi geldik, tatile mi geldik?
Dur ya çekme.
Bu ne hal anneciğim Allah aşkına ya.
Ay lütfen çekme dur.
Biz biraz kendimize gelelim öyle. <laughs> Görüşürüz.
Tuz koymamı ister misin? Ben sen duymadım koyuyor mu? Dedim tamam dedim.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Gel bir veda edelim anne. Evet, büyük badireler atlattık. Çok zorlu yollardan geçip ailemize sürprizimizi yaptık. Hoşunuza gitti mi anne?
Çok çok oğlum.
Baba.
Çok çok.
Hoşuna gitti mi? İyi ki yapmış mı sürprizi?
Vallahi çok duygulandım. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu oğlum ya. Bize güzel bir sürpriz oldu ya.
Ha.
Evet ya, vallahi çok iyi oldu. Çok özlemiştim.
Anne babamın yanına geç.
Burnumdan tutuyordun oğlum.
Ay böyle de olur gerçi ya.
Kurban olayım sana. Aslanım benim, güzel güzel.
Valla yemeğimizi yedik. Annem sağ olsun. Apar topar. Çay zaten buradaydı, hemen hazırdı. Çayımızı içtik.
Çay içiyorduk.
Çok güzeldi.
Ha. Sanki çaya gelmişti.
Bugün bugün artık böyle bitiriyoruz. Yarın devam edeceğiz. Ben de biraz yoruldum artık.
Edeceğiz.
Yor, yorgun, yol yorgunuyum. Biraz dinleneyim. Bu akşamlık size bugünlük iyi akşamlar. Yarın görüşürüz. Günaydın. Şimdi hazırlanıyoruz. Babamı arıyoruz ve aşağıdaki bizim bağ evine gidiyoruz. Ya bahçemizin olduğu bir yer var. Oradaki evimize gideceğiz. Teyzemlerin geldiği, yemek yediğimiz, çay içtiğimiz bir ortam, bir parti düzenlemeyi düşünüyoruz. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Partim var aşağıda.
Evet, mangal partisi var. Hadi gel. Kapıyı çek, anahtarı al.
Niye?
Bu kadar mı?
Evet, şey var.
<laughs>
Bu ne Naci?
En çok seni çekeceğim anne.
Burada dikkat kayıyorsun Fatma, burada geç ondan sonra. Zaten yeri değil, kayıyorsun.
Anne rahat ol. Kardan korksak Uludağ'a gitmezdik be.
Ben hiç sevmem karı.
<laughs>
Görüyorsun.
Evet. Evet. Helal olsun vallahi anne sana ya.
Başardı mı?
Sen başardın. Sen de gurur duyuyorum. Evet. Burası bizim bahçemiz. Gel gel. Gel seveyim seni gel.
Soba yanıyor. Kimse yok. Kapı kilitlidir.
Oh. İçeride bu mu vardı sadece?
Ee?
Mis gibi. Sıcacık olmuş tüyleri. Teyzem nasılsın?
Hoş geldin paşam.
Hoş bulduk teyzeciğim. Hop bunu böyle koydum. Nasılsın teyzem? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok şükür, çok şükür.
Günaydın. Günaydın. Artık misafirlik bitti. Şimdi birazcık elimizi taşın altına koymanın zamanı geldi. Şimdi birkaç tane işim var. Onları hallediyorum. Buradan da kalkayım. Sakal tıraşı olsam mı olmasam mı kararsızım. Duruma göre bakacağız. Keyifli işler. Severim yani. Beni bilen bilir. Bu tarz şeyleri severim. O zaman kolay gelsin.
Annemin benimle alakalı bir şikayeti varmış baba.
Öyle mi?
Diyor ki sen diyor kavga ettiğin zaman diyor çok konuşuyorsun diyor.
Evet. Yalan mı Cengiz? Doğru söyle, dürüst ol.
Konuşuyor mu?
Ha.
Evet Fuat susmaz yani.
Ha.
Sen ne düşünüyorsun bunun için?
Uzatır yani.
Yok vallahi.
Ha?
Ben hiç dikkat etmedim ki.
O yetmez.
Senin var mı mesela benimle alakalı senin sevmediğin huyun bu dediğin? Huyun yok değil mi?
Yok yok olarak yok. Sen benim gibi şeysin. Yani böyle evcil bir adamsın.
Sana çekmişim biraz.
Ha.
Suat biraz anneme, ben sana.
Hayır, senin huyun bana benziyor.
Ha.
Tabii tabii.
Evet.
Ha.
E, Suat da şey olarak, fiziksel olarak bana benziyor.
Evet.
Ama huy olarak tamamen babana benziyor.
Bak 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 nasıl geliyor.
Geldi.
<laughs> Aşırı tatlı ya. Onun...
Sen ne yapıyorsun ya?
Ah, yapıyor.
<laughs>
Yürü.
Fidan abla bilmiyor ki Fuat ben kapının
Gel gel. Ulan seni seveceğim diye yine düştüm. Pesem. Gel pesem. Gel pesem. Çok akıllı ya.
Baba çok akıllı, baba çok akıllı.
Çok uysal. Şimdi ben şu derenin kenarına bir ineyim. Güzel böyle bir ateş alanı yaratacağız orada. Yapacağız. Yeğenlerimle beraber akşam ateş başında bir keyif yapacağız. Kuzenlerim geldi. Göksel.
Merhabalar.
Kendisi matematik öğretmenidir. Mesut. Kendisi beden eğitimi öğretmeni olacak inşallah. Ulan bak hemen utanıyor bak. <laughs> Ben şimdi yeğenlerim gel şimdi melemen yapmayayım mı ya? Melemen yapmayayım mı şunlara ya? Acılı.
Ellerinize sağlık arkadaşlar. Evet. Biz şimdi bunları bir yiyelim. Bir keyfini yapalım. Sonra görüşürüz. Mesut ve Göksel gittiler. Sağ olsun eşlik ettiler bana da aşağıda. Buraya geldiğim zaman ben bu tarz mesela doğa içinde kalmayı falan çok seviyorum. Hep dışarılarda bir şey yapayım. Çayımı dışarıda içeyim. Çaydanlığın etrafındaki o is lekeleri. Çok da hijyenik durmayan ama benim için çok lezzetli gelen bir ortam oluşturuyor. Bugünümüz de böyle geçti. Umarım sevmişsinizdir buradaki hayatımızı. Genelde böyle geçiyor işte burada onların. Benim daha yaşamayı sevdiğim bir yaşam biçimi aslında. Daha metropol çocuğu olmaktansa biraz daha bu tarz hayatı çok daha seven bir adamım. Bilen bilir. Aha Lorik geliyor. Gel Lorik. Ah. Gel.
Dün de dedim, dün böyle gidiyor dedim. Fuat acı bir saçını tara bir şey yap. Tara tara bir düşüyor. Şey, ıslak gel çok güzel durmuş dün.
Neyse tamam.
Bak işte alışmış o.
<laughs> Günaydın. Artık Bingöl maceramızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Güzel bir sürpriz oldu bence benim açımdan. Ama gerçi tabii bunu olayın muhataplarına sormamız lazım. Bunu nasıl hissettiler? Artık gidiyorum. Vedalaşacağız. Kahvaltımızı yapıyoruz. Buradan kaçıyoruz. İstanbul bizi bekler. Ben de çocuğumu özledim. Onların beni özlediği gibi. İyi ki geldim mi gelmedim. Bana bunun bir burada insanları bu konu hakkında bilgilendirelim yani.
Önce oğlum evimize, gönlümüze hoş geldin.
Hı.
Bugün senin doğum günün. Dörtte dünya geldin. İyi ki geldin. İyi ki seni doğurmuşum. İyi ki benim oğlumsun. Her şey gönlünce olsun. Doğum günün kutlu olsun. Paşam benim. Seni çok seviyorum. Bahtın kaderin hep açık olsun.
Amin anneciğim. Cümlemizin. Babacığım sen ne diyorsun?
Güle güle git.
Böyle duygusal bir konuşmaya gerek yok bu arada.
Yok.
<laughs> Yani.
Senin gelişin bize bir moral oldu. İyi ki geldin. Ayağına sağlık. Allah seni var etsin. İyi ki doğdun. Bugün doğum günündür. Seni çok seviyoruz. Seni Allah'a emanet ediyoruz.
Amin. Amin cümlemizin.
Ee, yolun açık olsun. Tüm arkadaşlarına herkese selam söyle.
Evet, herkese selam söyle.
Selamlar. Yolunuz açık olsun.
Biz ne zaman bu konulara girsek gözler doluyor. Çok duygusal bir aileye sahibim. O zaman hadi bakalım. Bir enerji kapatamadık şurayı ya. Hadi. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Herkese selamlar.
Çok sağ olun izlediğiniz için.
Öpüyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay. O annemin elinden kapanıyor. <laughs> Kapanmadı ki.
Ha.
<laughs> Bu tarafa yapacaksın, bu tarafa. Yap. Yap.